Emniyet İstihbarat Başkanlığı koordinesinde Hatay İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Suriye Görev Gücü ortak operasyonunda Azez Mare bölgesinde PKK-KCK terör örgütü mensubu Ebu Ali Kod adlı Hasan Najjar, 1.8 kilogram C-4 plastik patlayıcı canlı bomba yeleği ve çok sayıda mühimmatla yakalandı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu operasyonu böyle duyurdu. Emniyet İstihbarat Başkanlığı koordinesinde Hatay İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Suriye Görev Gücü ortak operasyonunda Azez Mare bölgesinde PKK-KCK terör örgütü mensubu Ebu Ali Kod adlı Hasan Najjar, 1.8 kilogram C-4 plastik patlayıcı canlı bomba yeleği ve çok sayıda mühimmatla yakalandı. Sınırlarımız içinde de, sınır ötesinde de teröristlere göz açtırmayan Emniyet Teşkilatımıza, Emniyet İstihbarat Birimlerimize, jandarmamıza, Suriye Görev Gücü'ndeki kahraman evlatlarımıza tebrikler.